Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars kutu açılımına devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ben bir video çektim. 3000 taş kutu açılımı ya hatta 5000 taş kutu açılımı yapmıştım. Yani 5000 taş resmen boşa gitti arkadaşlar. Çünkü videoyu çektim, YouTube'a yüklerken bir gün önce YouTube'a yüklerken yükledim, bayağı bir iyi gidiyordu. Video yüklenmek üzereyken arkadaşlar baktım ki birden video iptal oldu ve 5000 taş kutu açılımı gitti. O kadar karakterleri fullledim ben. Ama size gösteremedim maalesef. Leon falan da vardı. Yani bayağı bir karakter çıkarmıştım. 8 karakter falan. Onu atamadığım için çok üzüldüm. Ama tekrardan sizlerle bir 3000 taş kutu açılımı yapacağım arkadaşlar. Şimdi sizlerle tüm karakterleri fulllediğimiz için o yüzden aksesuar çıkartmaya çalışacağız. Bakalım aksesuar çıkartabilecek miyiz? Arkadaşlar sabah daireden son çıkan kazanır gelmişti. Onu da mutlaka izleyin. Bu arada kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hedefimiz 30 aboneydi. 30 aboneye de geldik. Çekilişe katılmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi ilk önce bir direkt dalalım mega kutulara. 5 dedi. Bakalım aksesuar çıkartabilecek miyiz? Onu merak ediyorum arkadaşlar. Bir de oyun interneti zaten bilmeyenler için söylüyorum. Ve oyunun sesini ben açmıyorum arkadaşlar. Çünkü sesim fazla belli etmiyor. Şu yukarıdaki size göstereyim şöyle. Fırçayı alıp şöyle şunlardan da açacağız şöyle. Onlardan da şöyle buradan açacağız. Bir açalım ilk önce. Şu fırçayı kaldıralım. Bastım. 5 dedi arkadaşlar. Bundan sonra anket koyacağım. Sadece aksesuar çıkartmak için bu oyuna devam edeyim mi? Onu söyleyeyim. Bu arada size dur burada değil de tüm karakterleri göstereyim. Anketi oylayın lütfen arkadaşlar. Ama eğer ankette oyna kazanırsa sadece aksesuar çıkartabileceğim. Şimdi hepsini baştan göstereyim. Shelly, Nita, Colt hepsini çıkardım arkadaşlar. Böyle yavaşça geçiyorum ki bakabilirsiniz. Keşke bunları size videoda gösterebilseydim. Video silindi. Kendiliğinden neden oldu ben de anlamadım. Yani geçen video 8 karakter falan çıkarmıştım. Şimdi hepsini gördükten sonra bir tane beleş kutu açalım.
Şöyle geçelim. Arkadaşlar bu uygulamanın ismini bilmiyorsanız size tekrardan göstereceğim. Şöyle yeni bu seriye yeni izleyenler için şöyle çarpı tekrar şöyle ismi de şu altta, oradan bakabilirsiniz. Şimdi tekrar geçelim oyuna biz. Şöyle şunu kaldıralım. Girelim oyuna. Şöyle mega kutulara dalalım direkt. Bastım. 5 dedi. Bakalım çıkartabilecek miyiz? Bari bir iki tane çıkarsak bize yeter. Aksesuar. Şöyle markete girelim. Bir tane daha satın alalım. Tekrar mega kutulara devam. 5 diyor. Arkadaşlar bu oyunun amacı hani mesela Brawl Stars'ta parayla satın al, gerçek parayla almanız gerekiyor. Şu mega kutu falan açmak için. Ama bu oyunun amacı böyle parayla satın almak istemeyenler için, böyle full kutu açılımı isteyenler için mükemmel bir uygulama. Ben de sevdim bayağı bir ama 3 bölümde bitti. Bitmedi daha doğrusu. Karakterleri fullledim. Şimdi devam ediyoruz da bakalım çıkartabilecek miyiz aksesuar. Bu arada burada savaşamıyorsunuz. Şimdi üstteki ankete başka bir soru daha koyacağım. Şimdi geleyim o konuya. Burada ismim Miraç, ismimi ne yapayım onu bana söyleyin. Ve buradaki hangi etiketi yapayım? Bana onları yazın. Şöyle şuradan da. Arkadaşlar burada kupamız falan varmış. Şöyle açalım fırçayı. Şöyle burada kupamız falan varmış. Elmasımız. Paramız. Bunu bilmiyorum. 178 tane mega kutu gösteriyor. 30 tane bundan. Beleş kutulardan 694. Şundan da bunları bilmiyorum. Çarpı diyelim arkadaşlar. Bir bakacağım öyle bir mesela bir beleş kutu açalım, azalacak mı? 694'tü. Bakalım. 600. He arkadaşlar ben kaç tane kutu açmışım? Beleş kutulardan 695 tane. Mega kutu, mega boxlardan 178. Bakalım normal şey mi? Mega kutu mu? Şöyle reklamı kapatalım. Şöyle bakalım. 179.
179 dedi. Bakalım bir tekrardan 180, evet. Her ne kadar açtığımızda artıyor. Ama bakalım aksesuar var mı? Olsa niye çıkmıyor? Karakterleri de full dedik. Bakalım. Şöyle 3 dedi. Buradan da çıkmıyor. Devam edelim. Arkadaşlar sabahki videoyu da izleyin. O da bayağı bir eğlenceliydi. Yarın da videolar gelecek. Arkadaşlar o video biraz geç yüklendi çünkü o video 2 GB'tı. Arkadaşlar bir de kanalıma yeni abonelerin ismini söylüyorum. Burak Canbaş diye ve Scorpion bu o ikisi abone oldu. Arkadaşlar bazen bazıları abone oluyor ama bana bildirim gelmiyor. Neden bilmiyorum. Mesela YouTube'a giriyorum ama mesela abone olmuşlar ama bana bildirim gelmiyor. Onu anlamadım. Neden? Eğer biliyorsanız yorumlara yazın. Arkadaşlar bu arada çekilişimiz devam ediyor. Bu çekiliş yalan değil arkadaşlar. Car Parking'de 30 krom çekilişi. Arkadaşlar yorumlara bir sosyal medya Instagram'ınızı verin. Arkadaşım oradan size ulaşabilecek ve oradan size krom verecek. Her birinize 5 krom düşüyor. Bence 5 krom da iyi. En azından biz seçeceğiz. Bayağı bir kişi seçeceğiz. Arkadaşlar eğer bir 100 abone olduk mu arkadaşlar, süper bir çekiliş var. Arkadaşlar onu böyle çok sevineceksiniz. Ama daha 30 abonedeyiz. Ama yavaş da olsa gidiyoruz. Mesela bir iki gün önce ya da bir gün iki gün önce demiştim ki hedefim 30 abone. Yani 30 aboneydi ve 30 abone olduk. Ben mesela tek seferde tek 10 abone istiyorum arkadaşlar. Böyle direkt 100 abone falan olayım demiyorum. Yavaş da olsa yani abone olun. Şimdi mega kutulara devam edelim. Bakalım oyunda aksesuar var mı bilmiyorum ama sanki bana bir kere çıkmıştı. Bakalım bunda var mı? Herhalde var. Arkadaşlar bir de şunları yükseltmemi istiyorsanız yazın. Anketleri de arkadaşlar mutlaka oylayın. Çünkü devamı için bunun devamı gelecek ya da gelmeyecek. Bu size bağlı. Yani keşke size onların hepsini çıkarsaydım ama bence diyorum yeterince eğlenmişsinizdir bu seriden. Ama sizin için devamını getireceğim ben.
Ben uygulamayı sevdim. İsterseniz ama daha yapmama gerek yok dedim. Sileyim tekrar yükleyeyim ama bence yapmayayım. Artık yeni oyun Brawl Stars'la yeni ilgili yeni bir oyun bulacağım. Ya da bulmaya çalışacağım, varsa ona başlayacağım. Çünkü bundan eğer bulursam zaten ankette de söyleyeceğim ama eğer bulursam daha çekmeyeceğim. Bakalım. Çıkmıyor şu anda. Arkadaşlar karakterleri fullledik diye bir şey de şöyle yanlışlıkla başka bir siteye girdik. Tekrar gireyim buraya. Siteye girdi. Yanlışlıkla reklama tıkladım. Arkadaşlar ben kapatıp geliyorum. Arkadaşlar ben o siteyi kapatıp geldim. Baha baya bir şeyimiz azalmış. Taşımız. Ben de daldım konuşmaya. Alalım, merak etmeyin, var. Param alıyorum. Arkadaşlar bazılarınız yoruma yazmış öbür videoda. Bildirim geldi. O bildirimi geldi arkadaşlar. Demişti ki gerçek parayla niye yapmıyorsun? Ben burada amacım siz hani bazılarınız belki durumu yetmiyor, almak istemiyor ya da buradan size o oyunu göstermek için yapıyorum. Yoksa ben de bilirim Brawl Stars'tan almasını. Belki bazılarınız seviyordur bunu. Çünkü önceki bölümde 55 görüntülenme almış. Ben niye çekmeyeyim bunu? Çünkü sevmişsiniz. Bunun serisini istiyorsunuz devamını. Ben de çekeceğim. Tamam, şimdi daha yetmiyor. Arkadaşlar ben onlara bile bakmıyorum. Direkt yorumu siliyorum. Çünkü ben 30 abone olmuşum. Bir kişinin kötü yorumuna mı bakacağım? Bakmam. Bir kişi kötü, hatta abone bile olmamış. Yani 30 kişi bana iyi yorum yazıyorsa bir kişiden de bir şey olmaz. Mutlaka kötü yorumlar da olacak. Ben kötü yorumlardan ders çıkartacağım ama o boş yorumlar yazıyorlar bazıları. Şöyle de bir niye aksesuar da çıkmıyor? Eğer aksesuar falan çıkmasa ben bilmiyorum, deneyeceğim. Ankete koyacağım devamını istiyorsanız. Ben değişik oyunların devamını gelme. Arkadaşlar bir de ankete koyacağım. Hangi oyunu çekeyim? Ben kendim bulacağım ama size de ankete koyacağım. İki oyun sunacağım. Onlardan bir tanesini oylayın.
Şöyle arkadaşlar, dışarıdan sesler geliyor mu bilmiyorum. Odadayım ama balkonun kapısı açık olduğu için gelebilir dışarıdan. Bu arada akşam çekiyorum. Bakalım saat 11:36 zaten görüyorsunuzdur. Sağ en köşe en üstte. Şöyle geçelim. Arkadaşlar yarın da size bir küçük spoiler vereyim bir videoyla ilgili. Ne yani yarın çarkla ilgili karar çarkı var ya Play Store'da. Onunla ilgili bir video gelecek. Bu da size sürprizimiz olsun. Size verdim zaten sürprizi de. Şöyle beleş kutulardan da açıyorum da diyorum bir totem yapayım, yine de çıkmıyor. Şöyle geçeyim de. Eğer bir 10 kutu daha falan açayım, eğer çıkmazsa demek oyunda aksesuar yok. Ama bana sanki çıkmıştı. Ama bilmiyorum. Bir 10 tane 1 açtık. 1 dedim. 2 3. Arkadaşlar niye çıkmıyor ben de anlamadım. Bakıyorum. Bu kaç etti? 3 değil mi? Yoksa 4. Bu 4 olsun. 4. Bu reklamı kapatalım. Arkadaşlar böyle önceden böyle uzun uzun videolu reklamlar çıkıyordu. Şimdi böyle kısa. İşte şimdi 6 6. Arkadaşlar öbür bölümlerde beni atıyordu. Size sor, daha doğrusu ben o silinen videoda söylemiştim. Arkadaşlar ben çok böyle kutu açınca böyle beni atıyordu. Siz yoruma yazın, atıyor mu sizde? Ama şu şimdi baya bir kasa açtık da atmadı. Bu kaçtı? 7 oldu. 7 8. Bakın arkadaşlar böyle donuk gibi oluyor ama bilmiyorum. Şöyle geçelim. 9. Şimdi arkadaşlar gördünüz. Şöyle gördünüz mü arkadaşlar, attı. Ama merak etmeyin, zaten hemen giriyor. Yani bir şey eksilmiyor. Bu da son 9'du. 9. Arkadaşlar sonuncuda da bir sesi full yapayım bir.
Şöyle bunu ses. Arkadaşlar duyduğunuz müzik falan da var. Şimdi son kasamıza geçelim. Arkadaşlar ses falan hep aynı. Şimdi açıyorum. Arkadaşlar 5 dedi. Herhalde şey yok. Şimdi arkadaşlar gerçek Brawl Stars'ı istiyor musunuz arkadaşlar? Bana yazın eğer istiyorsanız böyle çok dev bir böyle mahallemizde turnuva yapacağız. Kendi mahalledeki arkadaşlarımla Brawl Stars turnuvası yapacağım arkadaşlar. Ama bu sizin isteğinize bağlı, anketleri koyacağım arkadaşlar. Eğer mahalle arası turnuva istiyorsanız arkadaşlar yazın. Bu arada klana ben size bir klan kuracağım arkadaşlar. O klana gelirseniz siz de turnuvaya alırız arkadaşlar. 10 tane hatta bayağı bir açtım. 180'di. 218 olmuş arkadaşlar. Bayağı bir açtım. Arkadaşlar demek çıkmadı ya aksesuar yok ya da bize çıkmadı. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videolarımı da izleyin. Görüşürüz. Bay bay.